Arkadaşlar, bugün sizlerle Infinite Craft oynuyoruz.
Arkadaşım o, ben gerçek YouTuber'ım.
Şimdi burada Rukmania 41 milyon 400
O milyon değil.
Neyse işte. Bunu çıkardık. Artı Dragon eklersek ne olur? Rukmania yine. Yine Rukmania çıktı. Şimdi Smoke eklersek. Arkadaşlar, abone olmayı unutmayın.
Canlı yayını kapatayım mı?
Kapatma.
Zaten saniyede şu an.
Kaç kişiyiz şu an?
Sıfır.
Zombi Shark geldi. Zombi Poseidon geldi. Zombi King geldi. Zombi God geldi. Ya yine zombi çıktı ya. Zombi Kaptan diyelim. Zombi King diyelim. Yine Zombi King. Samurai Phoenix eklersek Zombi Samurai geldi. Zombi Ninja. Zombi Ninja Reaper. Zombi Captain Ninja Reaper. O ne ya?
Şu an çok değişik bir şey deniyorum. Canlı yayını kapatıyorum. Sıkıldım ya. Kapatıyorum.
Kapat hadi.
Kapattım.